Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kısmetse Olur Aşkın Gücündeki Kızlar Evi'nin bölüm başına ne kadar ücret aldığını konuşmuştuk. Bugünse Kısmetse Olur Aşkın Gücündeki erkek yarışmacılarımızın ne kadar ücret aldığını konuşacağız. Oğulcan Yılmaz, yirmi altı yaşında, kuyumcu, bölüm başına üç bin euro alıyor. Yani Türk lirasıyla altmış bin T L. Erhan Saffar, otuz yaşında, mücevher tasarımcısı, bölüm başına aldığı ücret beş bin euro. Yani Türk lirasıyla yüz bin T L. Daha önce de söylediğim gibi aslında bu alınan ücretler, e, kişinin popülerliğine, yani reytingine dayalı arkadaşlar. Kim çok reyting yaparsa onun ücreti daha fazla artıyor. Tolga Kandemir, yirmi dört yaşında, model, bölüm başına dört bin beş yüz euro alıyor. Yani Türk lirasıyla doksan bin T L. Bilek Olundaş, yirmi altı yaşında, lojistik işi yapıyor. Bölüm başına iki bin beş yüz euro alıyor. Yani Türk lirasıyla elli bin T L. Erol Yıldırım, otuz yedi yaşında, stil danışmanı, bölüm başına iki bin beş yüz euro alıyor. Yani elli bin T L. Sedat Polat, yirmi dört yaşında, rapçi, bin euro alıyor. Yani Türk lirasıyla yirmi bin T L. Zeyd Gümüştutan, yirmi beş yaşında, öğrenci, bin euro alıyor. Yani yirmi bin T L. Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, kim çok reyting yaparsa en fazla ücreti kısmetse olur Aşkın Gücünde o kişi alıyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.